Araz türküsünü daha güçlü çığıracak. Karabağ şikestesini okuyan nefesler daha yüksek, daha güçlü çıkacaktır. Arası ayırdılar, mil ile doyurdular. Mən sənden ayrılmazdım, zor ile ayırdılar.
Erdoğan yani sıradan birisi değil, orada gelip yanlışlıkla bir şiir, hem de nerede iki Türk devletinin ordusunun hemen hemen tepesinde durup yani saçma bir şiir okuyacak kadar bir insan değil. Büyük bir dahi bir şahsiyettir. Erdoğan söylediği sözlerin de İran'ın diplomasinden birisi de bir iğne ucu kadar anladığımız var. Sadece normal konuşmalarına ben dikkat ediyorum. Normal konuşmalarında ha. Yani bir sözüne nasıl derler 50 nişan alıyor Erdoğan. Ama gel şimdi sen bunu mahkum et ki ya sen neden bunu söyledin? Ben söylemedim ki. Ben şöyle dedim. Ama anlayan anlıyor. Şimdi orada Erdoğan bunu hiç de bilmemezlikten söylemedi. Hele kim? Hele Erdoğan ya Erdoğan bir insan ki şiir okumak için cezaevine düşmüş bu adam.
Evet.
Erdoğan şiiri yanlış mı okuyor? Hayır. Bilerekten. Şimdi bu şiir okundu. Tabii ki hakkı da var. Niye? Türktür, Azerbaycan da Türktür ve büyücümüzdür. Devlet büyücümüzdür. Yaş büyücümüzdür, baş büyücümüzdür. Ha, okuyor da tabii okusun. Okudu, ne var orada? Şimdi bu İran'a çok büyük dert oldu.
Aslında her şiir bir mesajdır. Mesajı olmayan bir şiir yoktur. Ama o mesajı okumanızla da ne yaparsınız? Daha müessir hale getirirsiniz. Olay budur. Ve şiirler sadece bir garnitür olsun diye yazılmamıştır. Her şiir özüyle, ruhuyla ki bir alıcılığı vardır, bir cazibesi vardır. O cazibesiyle toplumu istediğiniz noktaya doğru çekmeye yarar. Araz türküsünü daha güçlü çığıracak. Karabağ şikestesini okuyan nefesler daha yüksek, daha güçlü çıkacaktır. Arası ayırdılar, mil ile doyurdular. Mən sənden ayrılmazdım, zor ile ayırdılar.
Arazın köşküne bax, Urusun məşqinə bax.
Arazın köşküne bax, Urusun məşqinə bax. Dərd əlindən oxuram, deyirlər eşqinə bax. Dərd əlindən oxuram, deyirlər eşqinə bax. Araz Araz, qan Araz, Sultan Araz, Xan Araz. Araz Araz, qan Araz, Sultan Araz, Xan Araz. Səni görüm yanasan, bir dərdimi qan Araz. Səni görüm yanasan, bir dərd.